Herkese selam arkadaşlar, ben Vahit ve bugünkü videomuzda üst koridorda Pantheon oynuyoruz. Bu videoyu iyi izleyin. Çok güzel bir şey geliyor arkadaşlar. Bu arada iki üç gündür video atmadığım için özür dilerim. Yani bazen sekiyor, hayat yorucu oluyor, bir şeyler oluyor, yapasım gelmiyor ve bir şeyler oluyor ama amacım devam etmek ve devam etmek istiyorum. Neden Pantheon oynadığımı öncelikle size bir video ile göstereyim. Şu an Pantheon late game'de düşüyor. O yüzden çok oynanmıyor ama bu build'de gördüğünüz gibi Q'su iki saniyede bir atıyor adam. Üçüncü Q'sunun atışı dört, beş, beş oldu galiba. Bu da altıncıyı atacak. Yani bir fight'ta altı tane Q atıp adamı kesiyor. Build'ini de aynısını yapacağız. Build şu şekilde. Kan içen alıyor. Sonra karabalta alıyor. Cooldown botları ve Shojin. Zaten hayvan gibi cooldown oluyor. İnanılmaz güzel ve güçlü. Dediğim gibi normalde erken oyunda topta, midde, support'ta, işte jungle'da alıp yok ediyor Pantheon ve late'de düşüyor bu karakter. Ama dediğim gibi arkadaşlar hani bu build'i yaptığınızda fight'ın içerisinde sürekli olduğunuz için sürekli Q Q Q, kan içen, kan içen, kan içen derken canını yeniliyor, çok hasar vuruyor vesaire vesaire ve gerçekten çok güçlü bir hal oluyor. Ben çok şaşırdım ve yapmak istedim. LoLDobi kanalı paylaşmış videoyu bu arada. İsteyenler o Pantheon videosu izleyebilir. Herkese keyifli seyirler. Let's go, başlıyoruz. Şimdi hayalet aldık ve teleportla oynuyorum. Bunun bir sebebi var. Hayalet öncelikle az önce gördüğünüz gibi arkadaşlar hani sürekli olarak Q attığı için adamın dibinde yapışıyorsunuz adama ve Q Q Q fight'a devam ediyorsunuz. Teleportun olayı da şu. Daha çok özellikle altı level'da mesela gidiyorsunuz bota ulti atıyorsunuz, bir de ulti atıyorsunuz, base atıp topa geri teleport atıyorsunuz. Olay bu. Bu kadar basit. Yani böyle oynanıyor. Ve Pantheon'u birebir de alacak karakter çok az olduğu için özellikle topta yakın dövüşçülerde. Çünkü adam yaklaşsa tak Q'yu kafasına atacağım ama hiçbir fikrim yok bana. Ya İşi mi var? Bir şeyler mi yapıyor? Bilmiyorum. Yani gelse döveceğim ama öyle diyeyim. Neyse çok önemli değil. Oğlum oynasana oyunu anasını satayım. Allah Allah. Bir şeylerle uğraşıyor bu adam, anlamadım. Neyse. Hesabımız bu arada geçerse plat biliyorsunuz güzel bir maç olacak. Baktım adamlara fena değil. İyi bir kapışma yaşayacağız. Ben hayatımda hiç böyle bir şey görmedim. Hangi elo olursa olsun arkadaşlar. Challenger'dan Demir'e kadar ben hiç böyle bir koridor oynanışı görmedim. Kömür üç elo falan herhalde. Ben size daha yeteneklerini falan anlatacağım. Güzel bas G'yi. Oo hepsini. Oo çok iyi. Çok güzel. Yani zaten hiçbir şekilde takası alamıyor benden. Bir Q'da. Aha bir düz vuruş bir Q atsam ölebilirdi. Sizlere bu çarın yeteneklerini anlatmam gerekiyor. Yeteneklerini anlattıktan sonra siz de bu çarı çok güzel bir şekilde oynayacaksınız diye düşünüyorum. Bir dakika. Aa. Ben çok şaşkınım. Yani gerçekten kulenin nasıl bana döndüğünü anlamadım tam olarak. Çünkü Shen adamı tauntladığında ona vurması gerekmiyor muydu anlamadım. Neyse deyip devam edeceğim. Şimdi base'den gelirken sizlere anlatayım karakteri. Öncelikle pasifi şöyle beş tane yük var. Her bir düz vuruş veya yetenekte bu yükler birikiyor. Yükler full olduğunda yetenekleriniz güçleniyor. Q'su daha fazla vuruyor. İşte W'su atladığınızda üç vuruş atıyor bir yerine. E'si ise işte daha fazla açık kalıp yani hasar blokluyor karşınızdan ve size yüzde altmış hareket hızı veriyor. Bunu çok kişi bilmiyor. Bu hareket hızını kaçmak için, yakalamak için boş yere bile atabiliyorsunuz. Ona göre aklınızda olsun. Bunun haricinde ya gerçekten çok basit bir karakter. Ürünlerden pratik zeka girmeyi unutmayın. Çünkü manası çabuk bitiyor çarın.
Çok güzel. Bak yenilmez direkt patladı, gördünüz mü? İnsanlar genelde saldırıya devam oynuyor ama yenilmez de güzel. Adam her geldiğinde böyle adamın üstüne tak tak öldüreceğiz. Büyük ihtimalle bir düz vuruş. Ya sakin oyun. Ha, direkt kafana vuruyorum senin. Direkt kafana, yani kim olursa olsun karşınızda. Gerçekten Pantheon'u tutmak çok zor. Bu Q'ların hasarı masarı muhabbeti düşük cana kritik vuruyor gördüğünüz gibi. İnanılmaz güçlü arkadaşlar. Ya fark etmez kim olursa olsun. Alın deneyin. Benim gibi içine atlayıp sürekli takas girmek zorunda değilsiniz. Hani uzaktan Q atabilirsiniz sürekli. Her Q geldiğinde saldırın. Bu kadar basit bu arada. Ve Q'su hakkında bir olayımız var. Onu da söyleyeyim. Q'su da bas çek yaptığınızda yakın vuruyor ve cooldown'u çok daha düşük oluyor. on saniye yerine dört saniye düşüyor. Ama basıp uzun tutarsanız ileri atıyor ve on saniye cooldown'a giriyor. O yüzden uzun tutmak çok istemiyoruz Q'yu, haberiniz olsun. Şimdi bir tane ayakkabı aldık. Bu şekilde devam edelim bence. Bir de pembe alayım. Şimdi çok güzel her şeyini anlattım. Bu arada videoya sağlam bir like bekliyorum. Yapıştırın abi. Bayağıdır video atmıyorum, şey yapmıyorum falan. Bir önerilere çıkalım.
Bursaspor'a destek olabilirsin.
Oğlum Shen. Şu takasın güzelliğine bak ya. Tak. Q. Yeteneklerim yokken uzaktan sadece Q çalışıyoruz. Bu Q da sizin o hani gerçekten beklediğinizden çok daha fazla vuruyor. Onu söyleyeyim yani. Yani gerçekten beklediğinizden çok fazla vuruyor. Bu arada adamı çok tokatladığım için hızlıca ittireceğim. Base'e gitmesini de engellemeye çalışalım. Şöyle Q'yu uzun tuttum. Bak sekiz saniye cooldown oldu. Onu dive'layabilirim büyük ihtimalle ya. Yani bu adamı base'ini birazcık geciktirirsek öne geçeceğiz. En kötü bana plate hediye edecek adam. Kalkanı gidince direkt tekler miyiz acaba? Ya Allah, gank de yiyebilirim ya. Bakalım şöyle uzaktan belki adama çalışabiliriz de. Lan sen gerçekten çok heyecanlı bir pezosun ya. Böyle bir minyona W atıp adama yetişeceğim ama. Çok güzel. Çok güzel ötesi ya. Buradan bir tane plate greedleyeceğiz. Greedlemek derken hani aç gözlülük gibi bir şey. Normalde bunu almamam gerekiyor ama. Ekrem ölürsem senden. Huu! <laughs> Ay, editörü niye suçladık ya?
Sen bir malsın ya, mal.
Şimdi size teleportun olayını göstereyim. Normalde karşınızda Shen varken bu birazcık daha hani değişik olur. <laughs> Çünkü Shen de ulti ile gelecek ama teleport şöyle kullanılıyor genelde. Ulti ile bota gidiyorsunuz, sonrasında T P ile koridora geri gidiyorsunuz. Ya da ulti ile mid'e gidiyorsunuz, base atıp T P ile geri geliyorsunuz. Ama şu an ne bota ne mid'e gidebildiğimiz için bunu yapamayacağız. O yüzden koridora yürüyoruz. Ve bu arada bilmeniz gereken bir şey var. Geliyorum ben. Bilmeniz gereken şey ise... Bir dakika, kime gidelim? Geldim, çok güzel geliyorum. Ulti atınca beş yük devam ediyorsunuz.
Senin ultin bitsin öyle girelim. Ben ona da gireceğim bu arada. Bak geliyorum kankalar. Böyle birazcık hasarı bloklayacağım. Aa. Hu. Böyle bir vurkaç yapma. Alırsın onu ya. Çok güzelsin. Öldüm. Tam ölmedim. Nice. Otoyu yanlışlıkla Shen'e attık ama güzel. Güzel güzel güzel. Hmm, burada bir olaylar çıkarabilir miyiz? Benden bir Q gelir abi. Yani. Karşı takıma bakın. Bir base attırmadılar bana ha. Yani geliyorum. Yani. Yani. Bir şeyler çıkarmasının da kolay olacağını sanmıyorum buradan. Yani. Hiç fena değiliz. Huu. Ben kaçtım. Çok zor bir maç geçirdiğimizi düşünüyorum. Yani normalden farklı bir maç oldu arkadaşlar. Ya bizimkilerin oynayışından mı diyeyim? Bir şeyler eksik geçiyor maçta ama yani bu maçta bakacağız hani Pantheon taşıyabilir mi? Yani böylesi zor bir maçı oynayıp atmak da bence güzel olur. Şu an Karabalta'yı almamız gerekiyor ve takım o kadar geride ki kulelerden altın almaya başladık yani. Yani ben bu maçı taşımak için birazcık eşyaya ihtiyacım olduğunu düşünüyorum. Şu an yetmiş cooldown'um var ve Q dört nokta yedi saniye. iki saniye kadar düşecek. Kısa çek. Oğlum o kuleyi bedavaya mı buldun? Ha? Ya seni var ya kesene kadar kovalarım da ben. Bekletiyorum. Hadi öleceksin. Bence daha iyi bir combo yapabilirdim. Yani W ile vurmak istemeyiz pasifi çok fazla. Özellikle adam düşük canlıyken. Ama sıkıntı yaşamadık. Hem kill'i aldım hem de bounty alamıyoruz. Ha, kuledeki ekstra altınlar gitmiş. Gitmiş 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 ama bize bir kara balta lazım. Gerçekten çok iş yapacak. Bu arada yayınlara da katılın arkadaşlar. Yayınlarda... Aa. Yani. Seninle az sonra görüşeceğiz Hecarim. Geldim. Aa bunu... Ha güzel. Shen ultisini aldık en azından. Ya benim ultim daha kısa olduğu için okey. Ve şöyle bir taktik var. Yani Pantheon'a botırık da kasılıyor. Mesela W attığımızda üç vuruş vurunca pasif yüklüyken arkadaşlar üç vuruşluk direkt adamın armorunu kırıyorsunuz.
Çok güzel. Çok güzel pasifle soktum adama. Anasını satayım. Çok güzel. Çok güzel. Oha, Q'm o kadar uzuyor mu lan? Şöyle biraz tutacağım bunu da. Geliyorum kanka şu çocuğa. Yani iyiyiz bu arada. Gayet iyiyiz arkadaşlar. Gayet iyiyiz ama takım kötü. Geldim. Vardı ulti multi bir şey var mı? Ah lan, ghost'um olsa. Çok güzel. Çok güzel ötesi. Çok güzel ötesi. Hayır. Çok kötü değil ya. Gel. Yani bir yandan da yaşamaya çalışıyorum. Ulan var ya, çok iyi değil mi ya? Bu Ghost'un muhabbeti bu arada şöyle çalışıyor. Mesela fight'larda basıyorsunuz, kill aldıkça devam ediyor ya. Bir de sürekli Q Q Q adamın kafasına çalışıyoruz. Yani gerçekten çok etkili ama yani teleportu alıp almamak size kalmış. Adamın oynayışında teleportu var. Çünkü altı level'ı direkt bot lane'e atıyor müsaitse. Direkt bota koşuyorsunuz arkadaşlar. Bota ulti at, mid'e ulti at. Daha sonrasında hemen top lane'e geri T P at ya da base T P at. Yani bunu yapın. İstiyorsanız Ignite oynarsınız T P yerine. Ama like'a bastığınızdan emin olun. İkinci söyleyişim gerçi ama yapıştırın Ekrem için. <laughs> Ekrem bir saniye kardeşim. Geliyorum, geliyorum. Geldim, biraz geriye atmış olabilirim. Ama sana atladığım anda... Ama o kalkan ne kanka? Kanka ama siz... Bizim takımda sadece ben oynuyorum resmen ya. Da yani çüş. Bu maç sanırım Shojin'den sonra bir de Boturk eklememiz lazım araya. Bu çok tank oldukları için bir Boturk alacağız arkadaşlar. Normalde adam Gargoyle alıyor dördüncü eşya ama. Şey diyeceğim, oynar mıyız? Geldim, T P atacağım. Arkaya T P'ledim. Çok güzel. A B C. <laughs> Ne dediğimi bilmiyorum. Abi kime dalacağımı şaşırttınız bana. Fight'lar o kadar değişik ki arkadaşlar. Ama Jinsizken atalım. Aa. Öldü. Böyle arada Q atıyorum. Bir saniye olduğu için hızlı stackleniyor. Çok güzel.
Aldık onu ya. Var mı başka ya? Bu Swain ne oğlum? Gitsem beni keser mi lan oraya? Geliyorum da ultisi açık kalacak hep. Yani bir can çalma engelleyici falan filan. Karabalta şov. Tamam şimdi alacağız onu. İşte budur abi. Ya gerçekten Pantheon'un oyundan düşmesi lazım normalde. Ama bu build sayesinde düşmüyor. Tam olarak anlattığım şeyler oluyor ve bunu yapın. Oynayın. Top lane'e Pantheon'un kesemediği çarı yok. İster agresif ister Q ile pasif oynayabiliyorsunuz. Shojin bitti arkadaşlar. Let's go.
Usta ne oldu bana usta?
Aldım birini. Devam edeceğiz oraya. Ya. Biraz şeyim ama pasifi yüklemem lazım. E açıp hareket hızı düşünüyorum. Derken açalım E'yi. Hadi lan artık yakalayamıyor muyuz adamı ya? Oğlum sen Udyr'sın, kendine gel. Deneyelim. Bence burası lose ama hadi hayırlısı. Çok iyi. Hecarim geliyor. Şunu yakalayın artık. Ha sıçtık chat. Ya aldım sonunda ama buradan... Ananı satayım. O hayat boyum en zor maçlardan bir tanesi lan, bu ne böyle? Bende T P artı ulti var ama T P Dragon için atmayı düşünüyorum. Bunları alırlar. dörde iki çünkü yani. Aa Dragon gitmiş arkadaşlar. Bir dakika geliyorum. Geldim, şunu alalım en azından. Yani güzel flash'ını da almış olduk. Ve ultim var yani. Yani gösterirse Jhin bir yerde onu keserim. Oğlum Q'larımı nasıl kaçırıyorsun? Oğlum sen çok güçlüsün oğlum. İksiri ne kadar aldım bilmiyorum. Attım ultiyi. Ultiyi boşa attık birazcık. Jhin'in ölmesi lazımdı arkadaşlar. Elinize sağlık. Ölmeniz oyunu bitirecek ama. Vallahi bitirecek oyunu. Dalacağız artık. Yapacak bir şey yok. Atlıyorum. Atladım bir de abi.
Sıçış. Pantheon dediğiniz şampiyon topta, support'ta, jungle'da, isterseniz ne bileyim mid'de oynayın. Early'si çok güçlü bir karakter. Çünkü Q'su ile çok rahat dürte dürte koridoru kazandırıyor. Ama bu karakter late'de düştüğü için genelde çok oynamıyorlar. Ama bu build'i sayesinde late'de düşmüyor. Cooldown'ları çok yüksek oluyor derken ben bir an bunu kaybedeceğim sandım. Neden öyle düşündüm bilmiyorum ama gayet güzel adamın içinden geçtik. Bilmiyorum neler yaşandı, ne oldu tam olarak anlamadım. Ben en iyisi base'e gidip T P ile geri geleyim. Adam da T P'sini harcadı zaten. Nız nızı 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 ve nızı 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 yani. Hadi bir pembe ver. Let's go. Tak. Adam geldiğinde sadece Q atın abi. Gereksiz böyle savaş yapmanıza gerek yok ama isterseniz tak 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 diye böyle vurup kaçabilirsiniz de. Ben anlamadım. Alabiliyor muyuz? Bunu da alırız var ya. Onu satayım, ne vurduk lan adamlara. Eyvallah eyvallah. Ya genel olarak adama sürekli uzaktan böyle Q Q Q atıyoruz. Gerçekten hiçbir şey yapmıyorum yani arkadaşlar. Bilmiyorum. Şuna baksanıza ya. Bu arada bizim mid lane'de bir milyon Tahm Kench var. Adama dedim ki Tahm Kench mi oynayacaksın? Evet dedi. Bir baktım adam bir milyon main'miş abi. Tahm Kench'le neler yapabileceğini göreceğiz. Ben burada base'e gitmem aslında gerek yok. Bu adamı darlamaya devam edebilirim yani. Canı ve manası kalmadığı için T P'si de yok. Bunu aslında kesebilirim yani. Pantheon'da abi komboyu güzel yapmanız lazım. Böyle bir şey var arkadaşlar derken. Uuu, let's go. Ben size söylemedim ama Q'sunun da bir özelliği arkadaşlar. Bu arada bu şampiyon rakip takımın canı yüzde yirminin altındaysa ekstra hasar vuruyor. Kritik vuruyormuş gibi daha fazla vuruyor. O yüzden öldü bu arada. Biliyorum gank geldi ama gank gelmese de gerçekten hiçbir şey değil. Bak şimdi. Bu hareket hızını yakalayamayacak adam. Çok easy kaçmadım mı? <laughs> Şuraları da temizleyelim de kaçalım öyle base'e. Tertemiz. Şöyle bir takası yani çok zor kazanırsın ya. Çok zor kazanırsın kardeşim. Öldün bu arada. Az sonra tek komboda öldürüyoruz arkadaşlar. Bir dakika bir dakika. Senin base'e gitmen yasak kardeşim. Tamam, bu adamın base'e gitmesini istemiyoruz. O adamı keseceğiz bu arada. Ne oluyor lan? Adam korktu üstüne atlayacağım diye. Hmm. Gel gel. Aa hayır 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 hayır. Oğlum gelmiştim lan. Vallahi sen beni sattın. Ben boş yere geldim lan buraya. Manyak. Oğlum gengimiz fail oldu. Kaçmaman lazımdı sadece ya.
Vallahi ben killimi aldım, buradan kaçacağım. Bana yardım etmedikleri için birazcık üzgünüm. Tahm Kench mid. Aslında çok güzel oynardık orayı da. Neyse bu arada bota yardım edemedik arkadaşlar ayaküstü. Devam ediyoruz. Şuraya bir tane pembeyi attım abi. Sıkıntı. Volibear sinirden bana gank atmaya gelebilir. Devam ediyoruz. Abi eşyalarımız ve rünlerimiz sayesinde çok güçlü olacağız late'de ya. Ben bu adamın üstüne de atlayabilirim aslında şu an ittirmek yerine. Şöyle bir ileri git gel, ileri git gel. Şimdi karşımızdaki adam bizimle hiç kapışmak istemiyor. O yüzden birazcık bu adamdan uzak mı oynayalım diyecektim de bu adamı bu adamın tek amacı bu arada koridoru ittirmek. Bu adamın tek amacı koridoru ittirmek, inanamıyorum. Ben o base'i bozup onu dive atıp keseceğim arkadaşlar. Ya ben bu çocuğa dive atacağım abi daha. Yani sinirlendim oynayışına ya. Ya da dur bakayım, şurada bir yarım kill parası aldık. Ya kardeşim bak base atıyormuş gibi yapma, triggerlanıyorum ya. Biz karşımızdakini fazla ezdik ya. Gankler de kalın geldi adama. Şöyle bir tane Q vuracağım. Sana bir Q daha atınca ölüyorsun gerçi şu an.
Omega lol.
Rahatsız mı arkadaş?
Ya adamın oynayışına tilt oldum, adam kule altında sadece duruyor. Yanlışlıkla öldüm anasını satayım ya. Psikopat ne biçim oynuyorsun oğlum sen oyunu? Bot lane'de hayvan gibi kaybetmiş. Neyse devam ediyoruz arkadaşlar, yapacak bir şey yok yani. Geldim geldim. Birazcık arkalarına atmak istedim de çok ama arkaya attık ya. Dur oğlum, Jinx'i kesmemiz lazım. Aldım onu. Sen de öleceksin galiba. Eyvallah abi. Ulti ile tertemiz iki kill aldık. Şurada size görüş de vereyim. Haydi eyvallah. Şu anda anlık olarak kırk yetenek hızım var ve kırk yetenek hızı gayet iş yapıyor şu an. Ki düşünün bunu yüze kadar çıkaracağız bu ultide Shojin'le beraber. Ne oluyor? Seni kestik. Eldin ya. Sen ne dayanıklısın oğlum. Zın kafanın ortasında. Bu maç da birazcık sıkıntılı geçecek gibi duruyor ya. Baksanıza karşı Volibear'la Ryze falan kasmış. Ben buradan bir plate alabilir miyim? Hadi bir tane plate, beş saniye. Eyvallah. Ama birebir geleceksin kanka.
Ama birebir geleceksin kanka. Gerçi biz de Gwen'e ikiye bir daldık. Arkadaşlar karşı Jinx Lulu bu oyunu taşır gibi duruyor. Ama yani benim bu build'im tamamlandığında bu çocukları halledebilirim. Yani bu çocukları nasıl keseceğiz ben anlamadım ki. Kimse gitmiyorsa ben gideceğim. Geliyorum. Haydi oğlum ya. Öleceksin her türlü yani. İmkanı yok. Ghost basılıyken flash atsan dahi yakalarım yani. Eyvallah. Bak Ghost'u bu yüzden beğendim ben bu çara ya. Yapışıyorsunuz abi ki şu an güçlü halde falan bile değilim yani. Eyvallah. Şu an base'e döndüğümüzde karabalta bitiyor. Felaket güçlü olacağız ha. Şimdi sağa sola koşturuyoruz diyecektim. Bu Jinx de Lulu zaten çok gaza gelmiş durumda. Ben bunları yine bir halletmem lazım ama. Irelia ne alaka abi? Ulti gelince atlayacağız o zaman. Aha. Şş, gel gel. Adamlar geldi kardeşim. Nasıl öldürdü lan oradan onu? Nerede bunlar? Şş. Kardeşlerim. Kardeşlerim pasifi çalıştırıyorum. Lan! Lan ne yapıyorsunuz lan? Adamlara bak, iki kişi execute oldu vallahi helal olsun. Oğlum başlayacağım şimdi sizin <clears throat> oynayışınıza. Attım ultiyi abi. Let's go. Vur şunlara, vur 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 vur. Alacağız abi ikisini de. bir milyon Tahm Kench biraz hızlı koş ya. Hadi hadi. Ah! Anasını satayım, yine mi yakalayamadık? Ben kapatıyorum buradan. Oynayın onlara. Lan oğlum. Ya. Şaka falan yapıyorsunuz herhalde ya. Alacağız bunu. Tamam da. Abi ben bu T P'yi bana değerlendirin iyi kötü. Bence bok <laughs> çok kötü yani. Um, tamam bayağı tankladık. Çok güzel. Benim gözüm diğerlerinde asıl zaten. Hadi hadi hadi. Güzel. Soktum abi. Lan! Stun'ı yedi yine de. Nice. <laughs> En azından kesebildik. Jinx'li Lulu ne kadar iyi ya. Her maç birileri çok kötü oynuyor. Birilerini taşımak zorunda kalıyoruz falan filan. Bir değişik. Geçen maç da aynı şekilde sıkıntıya soktular bizi ama neyse. Birazcık karşı ormanı temizleyip base atacağız abi. Ekstra bir şey yok. Bu maçı hallederiz herhalde. Lan! Oğlum farm yapmaya geldim. Bir anda çıktın ha. İyi hadi git. İzin veriyorum. Ne oluyor lan? Arkadaşını saldım, sen mi geldin?
Ee? İyi mi böyle? Ben buraya oynayamam çok fazla. Bir Q çalıştırıyorum şu anlık ama. Tamam. Sen ne biçim oynuyorsun bu oyunu lan? <laughs> Oğlum hepinizi yemledik lan. Tertemiz bu arada ya. Çok güzel. Ya ben bu hayaleti iki kere bu maçta ayrıyetten kaçtığım için çok daha fazla beğendim. Nice abi. Baron'la bu oyunu hallederiz. Şimdi Shojin'i aldık. Artık Gargoyle'e gideceğim. Gargoyle sayesinde bu savaşlarda çok fazla kalkan alıp daha da dayanıklı olacağız. Aslında dayanıklılığa da oynuyoruz. Bu arada niye benim otuz bir A P'm var onu anlamadım. Hmm, burada olay çıkaracağız galiba. Geldim. Nice abi. Nice. Top lane ittirmeye gidiyorum şimdi. Buna baksanıza arkadaşlar. üç bin beş yüz canım var üç eşyada ya. üç bin beş yüz can. üç yüz otuz dokuz A D tam Baron da var şu an. A D'mi biraz arttırıyor ama yani bilmiyorum. Bence yani late'de oynanacak bir Pantheon için çok güçlü yani. Bir de daha full build değilim, üç eşyayım. Level'ım atladıkça dört bin cana kadar çıkacağız. Derken neler oluyor? Tam kafana sokacağım. Kanka. Aldın bunu. Allah Allah. Allah Allah. Oğlum çok değişik bir maç oldu ha. Haniken bak son anda yaşamımı sağladı. Ve sonunda bu maçı da kazandık abi. Tertemiz. Hasar tablosuna bakacağım. Bir önce maçı kaybetmiştik diye bir el daha attım. Bu video ile beraber Pantheon Top'un genel olarak oynayışına alışmışsınızdır diye düşünüyorum. Güzel abi. Bu arada Gold bire dört maçta geldim. İyiymiş bu hesapta da. Büyük ihtimalle Elosu şu an Elmas dört falandır diye düşünüyorum. İlk on maç daha bitirmedik. Hasar tablosu bu şekilde. Girdiğim ürünler bu şekilde. Asıl bu ürünlerle oynamak lazım. Bir önceki maçın da hasar tablosu bu şekildeydi arkadaşlar. Oradaki ürünler de aynısıydı zaten. Video hoşunuza gittiyse like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Benden bu kadar. Kassadinscreed kaçar. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.